Yeni hesabım arkadaşlar. Bakın hesapta şunlar var. Hmm. Onlar biz arkadaşlıktan sileriz. Hesapta bunlar var. İşte güzel şeyler idare eder. Bunlar da çok güzel şeyler. Ben bunu giyiyorum. Boynuzluk var. Çok güzel. Ondan sonra gözlükler bunlar. Maskelerden bunlar var. Bunlar var. Şöyle şöyle. Çantalar da güzel. Kodlardan sarı alt var. Araba. Bak şimdi var ya. <laughs> Oğlum sen bana sabır ver. Böyle şeyler var. Bir dakika. Buradaki başka hesap. Özelcan abi bana hesabını hediye etti. Buradaki başka hesap he, bana istek atmayın. Buradaki başka hesap. Özelcan abi Özelcan abi bana hesabını hediye etti. İstek atmayın bana. Bak çok bak bana istek atıyorlar. Ne diyorsun lan? Oh. Ben bir adımı değiştireyim, ne yapsam? Birleştirince ne oluyor? Uf. Kaç tane var bundan? Bir tane. Şöyle. Şimdi ne baksak? Adımızı da değiştirelim ilk bir. Dur. YouTube'dan en iyi adlara yazayım bir dakika. En iyi adlar neymiş? Mustafa mı yazsam lan? Dur. Hmm. Bir dakika. YouTube nerede lan? YouTube neredesin abi? <laughs> YouTube.
E aldatmış seni. Aldat.
<coughs> Şöyle de bir izleyeyim bir dakika. Yok ya da izlemeyeceğim. Um. <gasps> P U B G'de en iyi isimler.
P U B G'de en iyi.
Özelcan bunlar bana istek atıyor.
He?
Bunlar bana istek atıyor.
Kabul etme.
Ettim, ondan sonra şey dedi. Özel, Özelcan abi hesabını kabul e, hesabını ver bana istek atmayın dedim.
He?
Onların hepsini arkadaşlıktan sileyim mi?
Sil.
Tam siliyorum. Hadi bye bye.
Tamam. Bay bay.
Şimdi ben, ben arkadaşlıktan sileyim. Sil, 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 sil. Yat aşağı, sil, sil. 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 Sil, sil. Kaç tane arkadaşı var lan? <laughs> Bayağı hikaye. Ne oluyor lan? Üf, valla başlayacağım ha. <laughs> Sil şunları, sil, sil. Ben kendi arkadaşlarımı ekleyeceğim. Bitti. Oh. <coughs> Ay yok, kaç tane arkadaşım var ya? Kız da eklemiş ha. Kız da eklemiş maşallah. Oh. Oh, bu ne lan? Sil sil. <laughs> Bak senin var <laughs> şunu sil. Bu ne? Silinmiyor. Bitti. Heh, bitmiş. kırk altı tane <laughs> arkadaş sildik. Heh. Umut'u ekliyorum. Büyük harflerle L N L O F. <laughs> Evet, ben L. Dur. L O F L O C L O F L O F. Büyük harflerle yazalım. L O F.
Okay, kanka ben Mustafa. Yeni hesap. Hesap. He tamam Umut hadi arkadaş. Şimdi bir tane maça dur, adımızı değiştirelim. Dur adımı ne koyacağım? Ruziye direkt Reyon koyayım. Yok öyle.
Throw, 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 throw it up. Start twerking like, start twerking like Miley.
Seziye ne lan? Froziye.
Twerking like Miley.
Froziye.
Throw, throw, throw.
O ne lan? <laughs> Arkadaşlar rahatsız oluyorsanız sesimi kısın bir dakika. Orvin mi? Ne Orvin lan? Ben Orvin'i asla koymam. Mad Dog. Mad Dog koyayım. Mad Dog. Mad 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 büyük harflerleymiş. Mad Dog. X. X nerede? X'i gören var mı? Ha. Hani sonunda. Arkadaşlar şimdi sizle bir maç atalım. Hiç maç atmadık sizle. Ben de hesabı görmüş olurum. Hadi bir hesabı ben alayım. Adamlara <laughs> hareket çekeceğim. Bu hesapta R P açmadım çünkü bu hesap benim değil. <laughs> Neyse. Şimdi beş U C kalmıştı. Onu da nereden harcayacağımı bilmiyorum. Neyse. Konumuz o değil. A H M'ye bir bakalım. Of çok güzel. Ama hassasiyetimiz bu hesabı <laughs> gel. Şu hassasiyeti bir fulle. Valla beni sinir ediyor.
Bak. Bu ne? Bu ne hassasiyeti? Bir düzgün olsun hassasiyet ya. Her hesapta böyle oluyor. Allah, hassasiyet düzgün olmuyor. Adam <laughs> hassasiyeti düzgün yapar ya. Neyse. Ben düzelteyim iki dakika. Şu hassasiyete gir. Beni çıldırtma. Um, şunları bir şey yap. He, çok şükür ya. Dönüyor. <laughs> Neyse. Biz bir size maç atalım. Of. Bak lan çok güzel. <laughs> Ben bir anda uçacağız sandım normal gibi. Normal uçmayacakmışız. Aa, bunun paraşüt desenini takmayı unuttum la. Neyse boynuz. Bunun kaskı açık mı kapalı mı? Hı. Neyse. Şuradan bir silah alalım. Şunu çok küçük yapmış ya. Hani onu değil lan. Sen şu yok. Bak. Hadi. Şunu şuraya koy. Hı. Tamam. Alışırım. Bak otomatik açmaya açayım. Çok şükür. Şu hesabı denemek için geldik. Kask. Hı, kasklar kapalıymış güzel. Bomba deseni var mı? Varmış. Orada değil miydi adam? Dönmüyor. Bu ne? Siz, sen nasıl oynuyorsun? Tövbe ya. Ekran dönmüyor ki. Silah sıkınca bir şey oluyor.
Bir hesapta bir gariplik var ya. Bu hesabı sevmemeye başlayacağım. En son kombin var dedik, güzel dedik. Ama senin işlerin sınırını artmaya başladı. Bak adam varken döneceksin. Silah sıkarken anladın? Bu ne la, sıkarlar geldi. Bu ne la, uçma şekli çok garip. Yani şu kadar. Ben bak. Paraşüt deseni neden yok ya? Bu şey ekran dönecek değil mi artık? İnşallah döner. Dönmezse var ya söverim. Bu ne lan? Bak. Bu ne? Anan, ben nasıl bir ayar yaptım abi? Bu ne? <laughs> Sonra söveceğim. Dur. Oğlum ekran dönmüyor silah sıkınca. Bu ne? Bak da. Bak dönmüyor. Görüyorsunuz mu? Bu ne? Ben böyle adam nasıl vurayım? Ya. Ben şunun ayarlarını düzeltip gelseydim keşke. Bok gibi ayarı varmış adamın. Aa, bu onun ayarı değil de zaten. Bakayım ya. Ben şurada ayar yapıp geliyorum. Bak şu ayarı düzgün yapmam lazım. Özelleştire bas daha iyi. Alabildim mi? Heh. Aa böyle. Tam orada öyle olsaydı ben ölmezdim orada. Böyle be. Ve tam böyle be abi. Arkadaşlar şu maçtan bir çıkalım. Biz bu maçı hassasiyetle uğraştık anca. Şimdi bir oynayalım. Hadi bismillah. Şöyle bir oynayalım. Nasıl bir şeymiş göreceğiz.
Hesabında insan taç falan yapar oğlum. Ben platinden nasıl döneceğim? Neyse ben yaparım. Ben bu işi yaparım. Okey. Adamları hareket hareket. Gel lan buraya gel. Sana bir hareket çekeyim. Hareket onlar mı var şimdi?
I made the time together just now.
Ya bir dur. Ne oldu? <laughs> Neyse. Oh, şu adam da iyi şey var. Yapalım. Ha dur, ben ses kapatmayı unutmuşum, özür dilerim. Ses kapatayım hemen. Enesiri Bismillah. Taştan çıkacağız tabii ki de. Nasıl uçuyorlar? Buraya tutanarak nasıl uçuyor bu? Ayakların hiç mi kaymıyor be? Çünkü P U B G. P U B G'de insanlar kaymıyor. Onu öğrendik. Hoş kardeş. Kardeş hemen hemen hemen. Hemen şuradan bir silah. İki ikisi bırak. Bunun deseni var mıymış? Yokmuş. Ama yine de alacağım. A K M, A K M bana sesiydiniz ya. Ben A K M'yle yargıda atarım. Dur bir dakika. O da öldü lan. Oha. E şunu al, ona söyle.
Oh, senin ben var ya. Birazcık ayar değişikliği mi var? Ya ben ne yaptım lan? Zaten hassasiyet ben daha da şey jiroskop onun kapalı değil mi? Hı? Ben ne yaptım lan? Ben ne yaptım lan böyle? Benim elim mi yavaşladı? Neyse. Bot gelmesi lazım. E-sporcu geliyor ya. Platiniz daha ya. Bir sakin. Bir sakin. Bir sakin. Benim elim kaymıyor. Benim elim kaysana. Senin bir kaygandın. Neyse ben kaymaması değil. Gördün mü? Sıksam duvara sıkarım. Boşuna harcamayayım, mermiyi zaten alırım. Nerede lan bu? Aman. Kaçayım. Efendim. Neredesin lan? Ne taş? Arkadaşlar videomuz buraya kadardı.